Beyler, şafak yedi, kimsenin zoruna gitmesin.
Hadi yine iyisin Ali abi. Bak torunlar senin tezkereyi getirecek.
Vay be. Ulan zaman ne çabuk geçiyor. Şimdi bu yeni gelecek velet küçük toruncanlar seksen beşe üç mü oluyor?
Öyle oluyor Arıza abi.
Ha! Ulan biz yetmiş altıya ikiydik be.
Vay vay vay. Arıza amca gitti gene tarih öncesine.
Hmm.
Senin zamanında mızrak falan kullanılıyordu herhalde, değil mi?
Hmm. Yok. Cilalı taşlar vardı. Böyle ukalalık edenlerin kafasına kafasına vuruyorduk.
Hamza vurdu, gol oldu sevgili seyirciler. Arıza abi acımadı, taşı gediğine oturttu.
Hadi abicim hadi bırakın şamatayı ya. Komutanlar gelir şimdi.
Bakıyorum bu onbaşılık mevzu seni bayağı sardı canım.
Sardı tabii, ne oldu, zoruna mı gitti? Bir haftada rütbe takılmasını bekliyorum. Siz bir de beni rütbe takılınca görün.
Karargah destek bölüğü. Rahat. Hazır ol. Dikkat. Karargah destek bölüğü bir subay yetmiş sekiz erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Teşekkür ederim Asteğmenim.
Sağ ol.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni devre hafta başından itibaren birliğimize katılmaya başladı. Yeni gelen arkadaşlarınıza yardımcı olun. Girdikleri yeni ortama ayak uydurmaları için gerekli kolaylığı gösterin. Seyfi.
Emredin komutanım.
Yeni gelenlerden sen sorumlusun.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi onbaşı rütbesi takılacak olanlar öne çıksın. Tebrik ederim Gökhan.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim Ferdi.
Sağ olun komutanım.
Tebrik ederim Ufuk.
Sağ olun komutanım.
Geçin yerinize şimdi.
Dikkat!
Şimdi beni iyi dinleyin. Dün akşamki rezaletten sonra tahmin edersiniz ki hepiniz çarşı cezalısınız. Bundan sonra ya eğitimlerde daha ciddi olursunuz ya da size bir daha çarşı yüzü göstermem. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. İyi. Sizlere defalarca şans tanıyoruz. Kendi hatalarınızı görmeniz için sabrediyoruz. Ama içimizden bazı arkadaşlarımız bu şansı değerlendirmek için yeterince gayret göstermiyorlar. Tamam. Onlar bu iyi niyetten anlamıyorlarsa biz de onlara anlayacakları şekilde davranırız. Asteğmenim.
Emredin komutanım.
Böyle dağıtabilirsiniz.
Emredersiniz komutanım. Karargah destek bölüğü. Rahat! Hazır ol!